Tell you what a woman loves most, it's a man who can slap but can also stroke.
Blowing in the wind as a patty of the truth that it's naked. It's verbatim and it's shaking. No more manipulating, no more listless imitation.
Ana.
Sen onu takip et, ben buna bakıyorum. Geliyor.
Işığım gitti kanka.
Döndü. Sen Lutçu'yu takip et.
Deneme tahta martis. Hecele baştan harf bir. Bu HIDRA bitch dark değil. Benim as değil, geri bas git. Dışı parlak içi dandik. Çok adam var gidip hallet dedi kalşet bizi zati. German Dream Empire Party Turkish Lebron'um sanki. Gördüm hep fedayı fan dil öldüm gün Cebrail dahil eğlensin her daim layık kaldım. Ruhuma ait sahnem daim kalbim şair hayır biliyorum ne bilmediğini. Ve harfçemde başlamakta inceliğimi. Görmediğin için değil mi? Her laf edilir linç edeyim mi siz gibi? İnan ki sen de bilmiyorsun ne istediğini ama bilirsin istediğimde istediğimi kitlediğimi. Bitirdim rahat için bir rahat için bir rhyme lirik silah. İstiyorsa listelerde dönmesin bir daha. Bu sisli yolda kirli cümlelerle intikam. Dinliyorlar iyi bir yolda diriliyor.